Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım derdiniz, tasanız, sıkıntınız yoktur. Varsa da umarım en kısa zamanda çözebilirsiniz arkadaşlar diyorum ve videoya başlıyorum. Bu aslında 27. video olması gerekirken 26. video olarak yüklenecek bir video arkadaşlar. Çünkü son video silindi. Silindiği için de onu yükleyemiyorum. Ve 2390 kupaya nasıl ilerlediğimi göremiyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel ilerledim. Buradan söyleyeyim. Çok güzel bir galibiyet serisi tutturdum. Hatta çektiğim en iyi videolardan biri oldu diyebilirim. Fakat videomuz silindi ve şu anda yok. O yüzden de o videoyu yükleyemeyeceğim. O yüzden buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. 2390 kupadan. Yeni arena 2600'de açılıyor. Ona da 210 kupamız var. Bu videoda olmasa bile bir sonraki videoda açmayı umuyorum arkadaşlar ve hemen savaşa başlıyorum. Umarım bu video silinmez. Umarım bunu kaydedebilirim diyorum. Çünkü çok can sıkıcı oluyor videonun silinmesi. Bir emek harcıyorum, bir video çekiyorum ve o video siliniyor. Ve seri videosu bunların hepsi. Seri videosu olduğu için hepsinin bir bütün olması gerekiyor bence. Daha öncesinde bir videomuz daha silinmişti. Olmasın diye elimden geleni yapıyorum fakat yine de benim elimde olmayan sebeplerden dolayı videolar silinebiliyorlar kayıt esnasında. Soldan güzel saldırdık. Soldan da güzel bir hasar yemişiz konuşurken. Hemen celladımı gönderdim sol taraftan. Gelen okçuları keser diye umut ediyorum. Onun önüne de hemen Pekka'yı gönderiyorum. Pekka gitsin artık vursun kuleye. Hemen bir bombacı gelir arkasından. Bombacıyı da gönderdik. Bombacı biraz evet geç oldu. Cellat çok kötü vurdu. Cellat hiç güzel vuramadı bu arada. Hep sürekli saçma sapan boşa vurdu. Ateş topunu atıyorum, bombacısı gitsin. Bu arada büyücüsünün canından hiç yemedi bizim ateş topumuz. Çünkü kalkanı vardı herhalde. Çok güzel aldı kuleyi adam. Çok güzel vurdu sol taraftan. Sol taraftan biz hiç vuramadık. Hemen büyücüyle savunmaya çalışalım. Büyücü onu öldürdükten sonra zaten o kule gidecekti. O yüzden büyücüyü attım. Büyücü onu öldürdükten sonra saldırı sırası bizde oluyor. Valkür'le saldırmak istiyorum. Valkür'e vursunlar, büyücüye vurmasınlar diye. Büyücüye vurmadılar. Valkür sağlam kaldı. Büyücü güzel temizledi. Tamamdır. Büyücümüz artık vurmaya başlıyor. Evet. Seri seri vursun. Bir tane daha vursaydı çok güzel olacaktı bizim için. Adam iskeletlerini hala atmadı. İskelet atmadığı için de bizim kraliyet devimiz birazcık sıkıntılı. Bombacı ile güzel desteklemek gerekiyor onu. Nasıl destekleyeceğiz? Bombacımız var. Kraliyet devimiz var. Kraliyet devini gönderiyorum. Kraliyet devinin hemen arkasına da bir adet bombacı sallıyorum.
Sizi de almak için minyonlarımız gelsin. Havaya vuran hiçbir şeyimizin olmaması büyük talihsizlik. Tamam, kuleyi alır mıyız? Abi cidden mi ya? Gerçekten mi? 76 can mı kaldı gerçekten? Sol taraftan büyücümüz gitsin. Sağ taraftan minyonlar vurmaya başladı bile. Sağ taraftan büyücüsünü savunmam gerekiyor. Büyücüyü savunalım. Senin önüne de bir kraliyet de bir patlar. Ardından da bir bombacı patlar. Senin arkandan da şuradan bir cellat yürüsün. Güzel bir saldırı kurguladık orada. Hemen bir Pekka gönderdim sol taraftan. Büyücüye de sıkın. Büyücüye de sıksın birileri. Güzel. En azından kulesini çok güzel aldık. Rakibi güzel strese soktuk orada. Sol taraftan hemen bir domuz binicisi gönderebilir diye şüpheleniyorum. Sağ taraftan büyücümü gönderdim. Onun önüne de evet, dediğim gibi rakip bizi şaşırtmadı. Onun önüne kraliyet devini göndereceğim şuradan. Tamam, büyücüler orada savaşırlarken bizim kraliyet devi, evet, bombacımızı da gönderdi. Kraliyet devimiz sakin sakin tatlı tatlı vuruyor. Güzel can aldı sağ taraftan. Adamın iskeletleri çok geç geldi bana kalırsa. O yüzden de güzel hasar verdik oradan. Hemen rakip bizim sağ taraftan geldi. Sol taraftan ben büyücümü gönderdim. Onun büyücüsünü sol taraftan bir Valkür darbesiyle indirebilir miyiz? Tamam, indiremedik ama sıkıntı da değil bence. Hemen bir Pekka. Sağ taraftan bir iki tane vursak alırız. Vurduk, aldık. Gayet güzel bir zafer. İyi başladık bu arada. Geçen videoyu devam ettiriyoruz. Geçen videoda çok iyi galibiyetlerimiz vardı. Özellikle de kritik son dakikalarda çok güzel hamlelerle aldım. Abartmıyorum bu arada, izleyemiyorsunuz diye ama gerçekten güzeldi. Tamamdır. Buz golemi geldi. Yeni kartımız. Ama kullanmayı düşünmüyorum şu an için. Buradan aldığımız bir şey varmış. Onu da alalım. Ne çıkıyor? Para. İyi para verdi. Şifacı verdi. Koruyucular. Çok güzel şövalye verdi. Ve buz golemini buradan da açacakmışız zaten. Hemen videoya kaldığımız yerden devam ediyorum ve savaşa tıkladım. Güzel bir rakip gelsin. Eğlenceli bir oyun olsun. Ya da hata yapmayalım biz. Hata yapmadığım zaman her şekilde eğleniyorum zaten. Hata yaptığında insanın canı sıkılıyor. Güzel. Arkadaşın minyonunu da kestik. Büyücümüz hala sağlam. Önüne bir kraliyet devi atmak isterdim fakat sadece istemekle kaldım. Arkasında kaldı kraliyet devi. O yüzden de hiçbir işe yaramayacak. Evet, kraliyet devi dediğim gibi hiçbir işe yaramadan gelecek.
Kötü bir hamle yaptık. Kuleye de hasar yedik bunun bedeli olarak. Sağ taraftan minyonlarım gitti. Gereksiz bir hasar verdi bu arada barbarlar. Hadi Pekka da gelsin alsın kuleyi. Alamadı. Keşke de alsaydı, verseydik sağ kuleyi. Yine başladık hata yapmaya. Yine saçma sapan hatalar silsilesi devam ediyor. Sağ taraftan en azından birazcık hatamızı telafi etmek adına güzel bir saldırı yaptık. Rakiple eşdeğer olmasak da en azından küçük bir saldırıyla sağ tarafı alabiliriz diye düşünüyorum. Ama bir sonraki hedefimiz sol taraftaki kule olmalı. Çünkü rakip bu şekilde bizi güzel halt edecek gibi duruyor. Hadi bakalım. Büyücü bu sefer arkada kaldı. Bir iki vuruşa alır mıyız? Abi adamın cellatı ne kadar güzel vuruyor ya. Tamam, adamdan önce biz kuleyi almış olduk. Orta tarafa bir Pekka güzel gider. Attın, kuleyi aldın. Tamam, o zaman cellatla savunacağız seni. Yapacak bir şey yok. Minyona vur. Vur minyona, tamam. Tamamdır. Bizim cellat da güzel temizledi orayı. Adamın 10. seviye bu arada cellatı. Hani bizimkine göre çok daha güçlü ve canı da daha fazla bu arada. O yüzden de daha zor ölüyor. Abi ben sol taraftan saldırmak istiyorum ama kartım yok sol taraftan saldırmak için. Size bir ateş topu patlar. Pekka ile Pekka solda kapıştılar. Onun Pekka'sı benimkini aldı. Bizim büyücü var. Büyücünün önüne bir kraliyet devi. Yetişir misin? Yine yetişmedin. Aferin sana. Yine yetişmedin. Hiçbir şekilde yetiştiremiyoruz şu kartı. Hemen minyonlar gitsin. Minyonlar da yanlış yerden gitti ya. Keşke soldan atsaydım. En azından kraliyet devi bir iki tane daha fazla vururdu. Güzel can aldık. 1200 canı kaldı ama alabilecek miyiz acaba? Hemen önden bir Pekka'yı gönderiyorum. Valkür de gidiyor. Şuradan bombacıyla kesmeye çalışıyorum. Bir tane daha vurdu. Rakip bizden daha iyi hamleler yapıyor bu arada. Ki daha da güzel can azalttı bizden. Hadi bakalım. İki tane cellata kaldık. Cellatlar alırsa ne ala. Evet. Alıyor muyuz? Hadi alalım artık. Bir tane vur, al orayı. Tamam. Kraliyet devi vurur artık oraya. Güzel. Ya kötü oynamamıza rağmen kazanıyoruz bu arada. En azından rakipler de kötü oynuyor. Yani çok iyi bir oyun oynadığımızı söylenemez. Tamam diyorum. Varsa sandık, sandığımızı açalım hemen. Varmış. Açıyorum. Tamamdır. Kara Prens çıktı. Kara Prens'i de şu an kullanmayız diye düşünüyorum. Şu an bu deste gerçekten güzel. Hani destemiz gayet güzel, gayet de güçlü. Sadece bazı oyunlarda acele edip hata yapabiliyorum. Geliştireceğimiz kart var mı diye bakıyorum. Sanırım yine geliştireceğimiz kart yok. O yüzden hemen devam edelim oyunumuza.
Hadi bakalım. Rakibin adı ne kadar değişmiş. Böyle sadece simge koyabiliyor muyuz ya oyunda? Rakipten hamle bekliyoruz bu arada. Rakip hamlesini yaptı. Kraliyet deviyle karşıladık. Büyücünün yanına bunu, bunun arkasına da bombacımızı gönderdik. Hem savunma olsun. Yapacak bir şey yok. Atacağım daha iyi bir kartım yoktu. Orada güzel bir cadı hamlesi var rakibimizin. Onu ön tarafta gerçi destekleyecek hiçbir kartım yok. Bombacı kartı boşa gidiyor. Evet, iyi ki atmamışız bu arada büyücümüzü. Şimdi sağ taraftaki adamın balonunu destekleyeceğiz. Sol taraftan da rakibin iskelet ordusunu kesmiş olduk. Kuleye yine vurdurmadık. Pekka yetişirse Pekka'yı atacağım. Pekka yetişti. Sağ taraftan Pekka'yı gönderdim. Pekka önde kaldı. Güzel. Güzel oldu bu arada. Pekka bir tane vurur gibi geliyor. Pekka birinci vuruşunu yaptı. İkinci vuruşunu yapamadı ama büyücü sağ taraftan güzel vuruyor. Tamam, zaten atmasaydı kendi ölecekti. Hemen sağdan bir kraliyet devi gidiyor. Kraliyet devinin arkasına minyon atabilirim. Minyonlar da gittiler. Kraliyet devi tatlı tatlı vurmaya başladı. Onu bir bombacıyla da desteklersem ne ala olacak bize. Tamamdır. Kraliyet devi görevini yaptı. Kuleyi indirdi. Bombacı ve minyonlarla da rakibin barbarlarını çözmüş olduk. Şimdi rakipten hamlemizi bekliyoruz ya da sol taraftan saldırıyoruz. Saldırı yapacak kartım olmadığı için rakipten hamle bekleyeceğim biraz. Ona göre kurgulayacağım oyunu. Rakip sağ taraftan attı. Biz de sağ taraftan bir cellat atalım. Cellata yakın taraftan bir minyon saldırısı derken Valkür atayım. Sol taraftan hemen bir Pekka atayım. Neyse, kuleye vurdurduk bu arada sol taraftan. Sağ taraftan da çok vurdurduk. Hiç güzel olmadı bu bizim için. Rakibin iskelet ordusu var. İskelet ordusu atabilir. Attı da yanlış yere attı bu da. Çok saçma sapan bir yere attı. Niye öyle yaptı acaba? Tam olarak kendime denk bir rakip. Sağ taraftan hemen Cellat'la karşılık verdik. Cellat bizim kuleye birlikte vuruyor mu? Vurmuyor. Güzel. Hemen minyon atağı. Sol taraftan destek versinler. Hemen bir bombacı atağı arkasından minyonların. Kuleye vurur mu? Vurdu ama yapacak bir şey yok. Buraya vurduracak bir şey var mı? Hemen büyücüyle engelleyelim orayı. Tamamdır. Bombacı çok güzel vurdu bu arada cadı tarafından. İleriye güzel ilerledik. Hemen bu kuleyi cellatla savunmak istiyorum. Oyun çok uzadı gibi geliyor ya. Oyun bitmiyor şu anda. Hemen Valkür gidiyor. Valkür'e vursunlar. Arka taraftan da cellat savunmasını yapsın. Sağ tarafı alamaz zaten. Minyonlarla sol tarafı da savunduk. Bir kulesini aldık. Yine yendik rakibimizi. Bu sefer güzel oynadık bu arada. Ciddi hatalarımız yoktu. Hatalarımız yine vardı ama en azından büyük hatalar değildi. Tekrar oyuna basıyorum ve tekrardan oynuyorum arkadaşlar.
İnşallah güzel rakip gelmiştir yine. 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 Ya dengim olmayan rakipler geliyor. O yüzden de şey yapamıyoruz. Hani güzel saldırı yapamıyoruz rakiplere karşı. Güzel savunduğumu düşünüyorum ben. En azından Pekka ile rakipten alabileceğimiz en az hasarı aldık. Valkür ölmeseydi daha tatlı olabilirdi. Çünkü Pekka'yı da orada indirdiler. Rakip benim bütün savunma kartlarımın hepsini saf dışı bıraktı. Sadece kulesine bir adet bomba atabildik. Ama rakip de en azından topunu kullandı. Bu yüzden de biz şimdi Kraliyet Devi'ni kullanabiliriz. Kraliyet Devi ile birlikte büyücüyü arkadan attım. O dolana kadar ortada kapışırlar. Kraliyet Devi tam yetişir gibi geldi. Tamam, kuleye vurdurmaz. Kraliyet Devi'ni önden salacağım çünkü. Rakibin şeyini indiririz şimdi. Aynen. Rakip indi. Kuleye de vurdu biraz. Yapacak bir şey yok. Sol taraftan Kraliyet Devimi saldım. İşte bu güzel olmadı bizim için. Bu hiç güzel olmadı bizim için. Kulesine çok minimal bir hasar verdik. Ama gerçekten güzel kesti hatamızı. Sol taraftan hemen önden bir Pekka gönderiyorum yine. Pekka ile bir saldırı deneyelim. Adamın minyonları zaten hemen ölecektir diye düşünüyorum. Bombacı da var arka taraftan. Ama rakip yine topunu attı. Topuyla kesti. Biz topu indirdik. Bir iki tane vuralım bari de dedim. Adam gerçekten şövalyeyi savunma olarak kullanıyor yani. Vurma gibi bir amacı olduğunu düşünmüyorum. Sadece savunuyor. Tamam, en azından biz Valkyrie'yi oradan keseriz. Minyonlarla sağ taraftan bir savunma deneyeceğim. Yapamayacağım büyük ihtimalle. Kuleyi biraz vurduracağız. Ya birazdan biraz fazla vurdurduk sağ taraftan. Sol taraftan da yapıyoruz. Rakip full savunma ağırlıklı abi. Full savunma. İleriden, sağdan, soldan her yerden savunma odaklı oynuyor. Evet, minyonları savunma olarak hatta adam ama onlarla da yine hasar vermeyi başardı bize. Sağ taraftan işte rakibi nereden keseceğimi şaşırdım bu arada. Rakip soldaki kuleyi aldı. Hayırlı olsun. Biz de deneyelim şansımızı diyeceğim de biz nereye deniyoruz şansımıza? Sol taraftan bir büyücü. Anlık bir sessizlik. Alacak mıyız diye baktım, olmuyor. Sağ taraftaki kuleye de çok kötü vurdu bu arada. Bir iki tane vursa alır mıyız? Aldık sağ taraftaki kulesini. Yani sol taraftaki kulesini aldık adamın. Sağ taraftaki kulesinden de biraz can götürdük ama rakibe onu vurdurtmamamız gerekiyor. Rakibe. Hani minimum vurman gerekiyor artık. Yeter, sal bizi ya. Hemen bir büyücü. Büyücü zamanında mı geldi? Büyücü zamanında geldi. Valkür yaşıyor. Büyücüm yaşıyor. Şuradan bir yerden bir dev. Dev güzel yerden gitti. Ölmemesi gerekiyor artık. Tamam. Şuradan bir Valkür gelir. Valkür çevirsin. Tamam, artık vurun kuleye de.
Çok güzel saldırdık bu arada. Artık bu atağın zaferle bitmesi gerekiyor dedim ve kazandık. Çok güzel oynadık bu arada. Hani rakibi çok güzel savunduk. Çok güzel saldırdık. Rakip bir de çok güzel savunma yapan bir rakipti. Hani full savunma oynuyordu. Savunmadan arta kalan kartlarıyla da saldırıya geçiyordu. O yüzden sürekli bir kart döngüsündeydi rakibimiz. O yüzden de zor bir rakipti bana göre. Ama yine de kazanmasını bildik. Bir şeyler level 2 olmuş. Pass Royale'den hemen paralarımı alıyorum hızlı bir şekilde. Tamam diyelim. Buradan da elmasımız var sanırım. 150 elmas aldık. Onları da atalım kumbaramıza. Buradan da para toplayacağız. 4000 paramızı da aldık. Güzel paramız var bu arada. Sonrasında da 2550 kupada da yeni bir kart açılacakmış. Bu videoda 2513 kupaya kadar ilerledik. İyi ilerledik bu arada. Oynadığımız maçların hepsini yendik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Yorumlarda da neden beğenmediğinizi belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.